Bakın bakalım sizin kalbiniz ne kadar temiz. Kendinizi test edin. Bu maddelerden hangileriyle karşılaştınız? Nedir bunlar? Hemen veriyorum. Bir. Eğer kalbin temizse sana kötü niyetle yaklaşanların er ya da geç başlarına kötü şeyler gelir. Görürsün bunu. İki. Güzel tesadüflerle karşılaşırsın. Bazen ummadığın yerlerden yardım alırsın. Üç. Bazı insanlar seni saf ve korumasız zannederler. Ancak bilmezler ki kalbin temizse Allah her zaman yanında olur. Dört. Sezgilerin çok güçlüdür. Aklından geçirdiğin başına gelir. Beş. Hayır demeyi, olmaz demeyi, işim var demeyi öğrenmelisin. Eğer hayır demeyi öğrenemezsen enerjini koruman çok zor olur. Etrafını enerji emiciler sarar. Bak benden söylemesi. Altı. Etrafındaki insanlar temiz kalpli ve nazik olduğun için zayıf görürler seni. Ancak bilmezler ki kalbin temizse hikayen mutlu biter. Evet arkadaşlar, hocam ben bunları hep yaşıyorum. O kadar doğru ki diyenler kimler? Ben bu tespitleri Modern Sözlük'te okudum. Çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de bu videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.